AkimitSu World kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı yeni açmış bulunmaktayım. Kanalımda sizlere oynadığım online oyunlar, bilgisayarımın özellikleri, oyunda kullandığım kulaklık ve klavyeden de bahsetmek isteyeceğim. Bugün elime geçen Samsung'un dokuz yüz yetmiş Evo N V M E M iki beş yüz gigabaytlık S S D'sinden de bahsetmek istiyorum. Bugün elime geldiği için videomda da e, S S D'den bahsetmek istediğim için bilgisayarıma daha S S D takmadım. Taktıktan sonra bilgisayarıma nasıl bir özellikler katacağını ayrıyetten çekip sizlere de paylaşmak istiyorum. Bugün gelen elime dokuz yüz yetmiş Evo S S D'miz şu şekilde kutulu şekilde gelmektedir. Şimdi elime gelen bugünkü dokuz yüz yetmiş Samsung'un M iki S S D'sinin özelliklerinden bahsetmek istiyorum kısa bir bilgi olarak. Okuma hızı üç bin dört yüz megabayt, yazma hızı ise iki bin üç yüz megabayt. Oldukça güçlü bağlantısı bulunmaktadır. Bağlantıdan da söz etmişken P C Express'in üçüncü nesil P C Express depolama tipinin en son standartlarını kullanmaktadır. Bayağı yüksek depolama alanı bulunmaktadır S S D'mizin. Şimdi Samsung'un dokuz yüz yetmiş Evo S S D'sinden bahsediyorum ama, ee, diğer Samsung'un S S D'lerinden de bahsetmek istiyorum. Biraz karşılaştırmış gibi oluyorum. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız vardır belki aramızda. Ee, kısa bir bilgi de diğer S S D'lerinden de bahsetmek istiyorum. dokuz yüz yetmiş Pro S S D ile dokuz yüz yetmiş Evo arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk önce ikisinin arasındaki fark, Evo S S D turuncu renk olarak çıkmaktadır. Pro S S D ise kırmızı renk olarak çıkmaktadır. Tabi bu fark büyük bir fark değildir arkadaşlar. Nispeten Pro serisi kurumsal kullanıma yakın, biraz iş ve daha yüksek performans odaklı olsa da bunun yanı sıra veri güvenilirliği vaat eden bir S S D'dir. Samsung S S D çeşitlerinden bahsedelim biraz da. sekiz yüz altmış Pro, sekiz yüz altmış Evo daha sonra kendini geliştirerek son teknolojik sistemleri kullanarak Samsung dokuz yüz yetmiş Evo, dokuz yüz yetmiş Evo Plus, dokuz yüz yetmiş Pro olarak çıkmıştır.
Peki bu çıkan Samsung S S D'lerin gigabyte olarak kaç gigabyte çıkmıştır? Ee, dokuz yüz yetmiş Evo S S D'nin gigabyte'larından bahsedelim biraz da. yüz yirmi gigabayt, iki yüz elli gigabayt, beş yüz gigabayt, bir terabayt ve iki terabayt olmak üzere piyasada bulunmaktadır arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş Evo serisi Samsung kendi yongalarını kullanıyor olması, T L C dediğimiz üç bitlik bellek hücreleri ile altmış dört katman bellek yongalarını kullanmaktadır. dokuz yüz yetmiş Evo'da Samsung Phoenix kontrolcüsünü kullanmaktadır. Evet arkadaşlar, Samsung marka S S D diğer S S D'lere göre son teknolojik sistem kullanarak hem hız olarak hem de sağlamlık olarak üst seviyede kullanmaktadır. Bugün geldiği için elime bilgisayarıma takmadığımdan dolayı sizlere sistemsel olarak ne kadar kaliteli, ne kadar hızlı olduğunu tanıtamıyorum. Diğer videolarımda bilgisayarımın özelliklerini, S S D'nin özelliklerini, bilgisayarıma ne gibi özellik kattığını, online oyunlarımı, kulaklığımı ve klavyemden de bahsedeceğim arkadaşlar. Ayrıyetten size almış olduğum ViewSonic yüz kırk dört hertz bir milisaniyelik monitörümden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hepsini ayrı ayrı kanalımda videolar şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum, sevinirim arkadaşlar. Ben de size, e, uygun fiyatlı, uygun ürünler paylaşarak hem bilgilendirmek istiyorum, hem de canlı oyun paylaşarak, e, sizleri de bilmediğiniz oyunlar olursa onlarda da bilgilendirmek istiyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.